Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere E simkart hakkında, yani elektronik sim kart hakkında bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz telefonlar ilk çıktığından beri giderek küçülmeye, incelmeye, hafiflemeye devam ediyorlar. Peki sim kartlar aynı mı duruyor, yerinde mi sayıyorlar? Hayır. Sim kartlarda öncelikle ilk hayatımıza girdiğinde biraz daha büyükçeydi. Sonra biraz daha mikro sim kartlara geçildi ve şimdi de Türkiye'de resmen E simkart dönemi başladı. E simkart nedir isterseniz onu anlatayım. E simkart telefonunuza herhangi bir fiziki sim kart bulunmadan operatörünüze bağlanmanızı sağlayan bir yazılımdır. Yani siz ayarlar bölümüne girip hücresel veri kısmına girdiğinizde buradan yeni bir sim kart ekleyebiliyorsunuz ve böylelikle telefonunuz artık birden fazla sim kartı kullanabiliyor. Evet, bildiğim kadarıyla iki sim kartı aynı anda kullanabiliyoruz. Bu özellik biliyorsunuz ilk Çinli telefonlarda çıktığında hepimiz özeniyorduk ve hatta birçok kişi de bu telefonları kullanmaya başladı. Çünkü birden fazla hattı aynı telefonda kullanmak gerçekten çok büyük bir avantajdı. İşte E simkart da bize tam olarak bu avantajı sağlıyor. Peki hangi telefonlar E sim karta uyumlu? Bundan bahsedeyim isterseniz. Öncelikle iPhone'un X R modelinden sonra çıkan modelleri ve X R modeli de dahil bütün telefonları E sim karta uyumlu. Yani siz E sim kart alıp bu telefonlarda kullanabiliyorsunuz. Peki hangileri bunlar? Ee, öncelikle iPhone X S, X R, X S Max, on bir, on bir Pro, on bir Pro Max, on iki, on iki Pro, on iki Pro Max modelleri E sim kartla uyumlu. Bu telefonlarda E sim kartınızı kullanabilirsiniz. Android tarafına bakacak olursak Samsung Note yirmi, Note yirmi Ultra, Z Fold iki, Huawei'ye geçtiğimizde ise P kırk, P kırk Pro, P kırk Mate Pro modellerinde E sim kartları kullanabiliyoruz. Bu model telefona sahip olan arkadaşlarımız E sim karta geçebilirler. Peki E sim kartın en büyük avantajı biz birden fazla hattı telefonumuzda kullanabiliyoruz. Peki dezavantajı yok mu? Tabii ki var arkadaşlar. Dezavantajına bahsedecek olursak, diyelim siz gittiniz bir E sim kart aldınız, telefonunuza E sim kartınızı tanıttınız ve telefonunuzda bu sim kartı kullanıyorsunuz. Daha sonra siz E sim kartınızdan çıkış yapıp başka bir telefona geçmek istiyorsunuz. Telefonunuzu sattınız ya da başka bir şey oldu. Siz E sim karttan çıkış yapıp aynı şekilde barkodu okutup E sim karta geçebiliyorsunuz demeyi isterdim ama geçemiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz bir daha operatör firmasına E sim kart yeni bir barkod alıyorsunuz ve bu barkodu okutarak yeni bir telefona tanımlıyorsunuz E sim kartınızı. Yani böylelikle tek bir barkod tek bir telefon için, tek bir giriş için geçerli. Onu birden fazla kullanamıyoruz. Bu bence en büyük dezavantajı.
İkinci bir dezavantajı ise siz telefonla görüşüyorsunuz. Diyelim ki iş hattınız ve kendi şahıs hattınız var. İş hattınızdan birisiyle görüştüğünüzü varsayalım. Diğer e, şahıs hattınızdan size arayan kişi herhangi bir bildirim e, ya da herhangi bir sesli iletiyle uyarılmıyor. Yani sürekli telefonu aranıyor şeklinde kalıyor. Ama hani aradığınız kişi başka bir kişiyle görüşüyor ya da aradığınız kişi şu anda meşgul gibi bir uyarıda bulunulmuyor telefonda ve size de herhangi bir sesli uyarı gelmiyor diğer hattınızdan arandığınıza dair. Bu da en büyük ikinci dezavantajı arkadaşlar. Bu iki dezavantaj belki ileride herhangi bir şekilde giderilebilir ya da yeni bir güncellemeyle, bilmiyorum mümkün mü? Belki bu e, ileride düzeltilebilir ama e, bence eSIM kart dezavantajlarına rağmen büyük bir kullanım kolaylığı sağlıyor diyoruz. Bazı arkadaşlar sormuş, eSIM kartı satın alabiliyor muyuz? Evet, operatörlerden Turkcell, Vodafone ve Türk Telekom'dan gidip bayiden eSIM kartınızı satın alıp kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, böylelikle eSIM kart videomuzun da sonuna geldik. Artık eSIM kart hayatımızda. Bakalım bize ne gibi bir kolaylık sağlayacak ya da çok kullanılan bir özellik olacak mı? İlerideki günlerde yaşayıp göreceğiz. Bu videonun da böylelikle sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.